İmanın şartları nelerdir?
Şimdi imanın şartlarını değerlendirdiğimiz zaman Allah'a iman etmek, kitaplara iman etmek, meleklere iman etmek. Amentü billahi ve melaiketihi ve Bismillahirrahmanirrahim. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmel ahir ve bil kadere hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel basu ba'del mevt. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Resulullah. Şimdi Allah'a iman ettim, meleklere, kitaplara iman ettim, meleklere iman ettim, peygamberlere iman ettim, ahir ve şere, hayır ve şere iman ettim ve kelime-i şehadet getirerekten de Allah'a iman etmiş oluyoruz. Ama maalesef ki, maalesef ki bugün imanın şartını iman ettik diyerekten yaşamayanlar var. Ama Asır suresinde Allah Celle Celaluhu diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husr. İnsanlık husrandadır diyor. Asra yemin ederim ki Allah Resulü Allah Celle Celaluhu çok yerde Kur'an'da yeminle konuşur. Ki kim bu yemin eden? Bizi yaratan Allah'tır. Ne diyor? Yemin ederim ki innellezîne amenü, iman edenler ve amilüs salihati, salih amel işleyenler ve tevasav bil hakkı, hakkı özellikle Allah'ı anlatanlar veya sabrı tavsiye edenler müstesnadır.